Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Hayvan hayvanlarımızla çiftlik yapacağız. Dur bir dakika, ben gündüz olunca ben geleceğim. Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlıyor, hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ondan sonra yorumunuzu gönderin. Ondan sonra e, yorumlarınız bana gelecek ve yorumlara herkes inek yaz. Yok, yorumlara herkes ev yazsın. Yorumlarınıza kalp atacağım. O zaman hadi yapalım. Oh, oh, oh. Şöyle da dağlara çıkacağım ben ya. Bugün, bugün bir hayvan yeri yapacağım. Huh, gelebilirsin kardeşim. Tamam, geliyorum. Geldim. Şimdi bence buraları düzleştirmemiz gerekiyor ya. Gerekiyor bence ya arkadaşlar. Bence de öyle, genişlet buraları. Tamam, genişletiyorum. Ben, ben şu anda seni izliyorum. Devam et, devam et. Tamam. Şuradaki toprakları kır. Tamam, kırıyorum. Şimdi bulduğun taşları temizle. Tabii temizlerim ya. Bu işi sen bana bırak. Tamam. Şimdi bu köşeye yapabiliriz. Öyle mi diyorsun? Evet kardeşim. Tamam. Risk alıyorum şu anda. Evet, başardım mı Tarık? Evet, başardık kanka. Tamam, bence bunu şöyle genişletelim ya. Tabii kanka ya. Ben de tam onu diyecektim. Tamam, ben de şu karşıya şöyle bir şey yapayım. Düşmeyelim diye kardeşim. Tamam kardeşim. Çok iyi şey yapıyorsun. Ee, burada da şöyle bir köprü yapalım kardeşim. Tabii. Yoksa nasıl gideceğiz kardeşim? Doğru söylüyorsun. Yaptım kar yaptım kardeşim köprüyü. Tamam, artık inebiliriz. Tamam. Oh be, sonunda köye geldim ya, canım köyüm. Ne yapıyorsun köylü, takası yapalım mı? Aa, köylü öldü. Köylü kendi kendine öldü ya.
Neyse evime gideyim şöyle. Huhu, çok komik ya, çok komik bu. <laughs> Çok komik ya bu. Neyse ya maç izleyeyim. Tırıt. Hadi, hadi, hadi. Gol be! Gol, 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 gol. Neyse birazcık da şöyle kitap okuyayım. Ee, hangi kitabı okusam? Neyse ben şöyle. Neyse ya. Şöyle maçı izlemeye devam edeyim. Gol! Maç bitti.